Vallahi doğrudur. Aslında burası eski bir okulumuz vardı. Daha sonra yenisi yapılınca isim değişikliği oldu işte. Üçocak İlkokulu adı altına aldı. Ortaokulu daha sonra ortaokul binası yenisi yapılınca yeni bina taşındı. Burası ilkokul olarak kaldı yani. Eskiden birleştirilmiş hem ilkokul hem ortaokuldu.
Ama şimdi navigasyonu buraya yazınca Lionel Messi ortaokulu diyor.
Evet, direkt burayı ortaokulu yani. <laughs> Doğrudur. Aynen burası. Hemen zaten dibinde çay geçiyor. Tam çay kenarıdır. İşte almış böyle bir isim uzun yıllardan beri Lionel Messi'nin ismi çıktığından beri herhalde alınmış. Şu anda Üçocak İlkokulu olarak da devam ediyor yani. Ortaokul diğer tarafa taşınınca ismi de şu anda öyle kaldı yani.
Yani Lionel Messi neresi, Arıcak Üçocak neresi?
Arıcak Üçocak neresi? <laughs> Bir gün Lionel Messi gelirse buraya davet ederiz yani. Gelsin görsün kendi köyünü yani.
Değil mi? <laughs>
Belki de buralı olabilir ya, bilemiyoruz yani. Bir araştırsınlar. Lionel Messi ismi burada alınmış herhalde yani. Ha dedim ya işte Lionel Messi belki buralı olabilir. <laughs>
Siz navigasyonu bizle beraber takip ettiniz.
Evet, tam burayı gösteriyor. Nokta burası işte. Tam okulun bulunduğu yer burası yani. Lionel Messi e, ortaokulu burası yani. Bulunduğumuz yer.
Yani neresi burası? Elazığ'ın neresi?
Elazığ'ın Arıcak ilçesi Üçocak beldesi. Şu anda bulunduğumuz yerde bizim hemen Merivan Çay'ın kenarında bulunan Lionel Messi Ortaokulu'nun bulunduğu yer. Daha sonra isim değişikliği alındı. Üçocak İlkokulu olarak alınmıştır yani.
Ama önceden hiç öyle bir şey var mıydı?
Yok, kimse bilmiyordu ama böyle sosyal medya düşünce çok farklı bir şey kazandı buraya. Farklı bir anlam kazandı. Farklı böyle bir şey kazandırıldı. Ama olabilir ki baktın ki bir gün Lionel Messi de buraya gelmiş olabilir yani. Bir hataya gelebilir yani.
Yes.
Türkiye Türkiye'ye gelirse davet edeceğiz buraya yani. Çok çok şaşırdım. Ben de şaşırdım inan ki. Ben de inanamadım ama baktım buraya gösteriyor yani. Yani Google'dan e, Lionel Messi Ortaokulu açıyoruz. Ondan sonra navigasyon buraya gösteriyor. Acaba burada mı doğdu bilemiyoruz ki. <laughs> Sormak ona lazım, ona sormak lazım.
Ee, arayanlar oldu mu sizi? Yani bu
Ya, yani böyle çok fazla değil mi? Sizin gibi böyle bu işin biraz böyle meraklı olsun arkadaşlar böyle aradılar falan dedim. Valla bilmiyorum yani. Ben de işte Google açınca navigasyonu açtım buraya geldik. Bizi buraya gösteriyor. Başka sizinle beraber açtık. iki kilometre öteni açtık. Tabii bizi buraya getirdi yani.
Asıl, asıl ismi ne buranın?
Yani ya asıl ismi burası Üçocak. Arıcak, şey Elazığ ile Arıcak ilçesi Üçocak. Merkez yani Üçocak burası. Üçocak. Üçocak'ın kuruluşundan beri okulun bulunduğu yer burası yani. Yani bizim buraya bin dokuz yüz elli birde, elli üçte okul yapılmış. elli üçten beri okulun yeri burasıydı. Daha sonra yeni okullar açılınca yeni yerler açılınca ama bu eski okula yine aynı yerini koruyor. Sadece bina değişiklikleri olmuş yani.
büyük ihtimal internette de bir yanlışlık var.
Yani ya yanlışlık olmuş bilemiyorum, bir şeyler olmuş yani. <laughs> Ama buraya gösteriyor yani.
Demek ki hata olabiliyor yani bu işlerde. Ama böyle kalsın ya, biz memnunuz ya bu şekilde yani. Yani Lionel Messi'nin isminin burayla anılması çok güzel bir duygudur yani. Hatta şunun ismi değişikliği için olmazsa bir kaymakamlıkla ilgili kurumlarla görüşeceğim. Olmazsa bunun ismini değiştirebiliriz yani. Buna Lionel Messi ortaokula ve ilkokula değiştirebiliriz yani.
Bir de dünyada Lionel Messi diye bir okul da yok. Hani
Aynen, ilk kez de öyle yani. Hiç belki adam hayatına burayı bilmez. Bilmez, ha Türkiye biliyor da burayı bilmez. Elazığ'da belki biliyor ama burayı hiç bilmez yani. Ama eğer Türkiye bir gün gelirse bunu belki sizlerin aracılığıyla bir şekilde ona yani ona ulaşıp ondan sonra Google'dan onun ismini açıp ortaokulu gösterdiği zaman diyecek bu navigasyonu al bir gidelim yani görelim bir yerine.
Peki gerçekten.
Yani baktın ki neden olmasın yani. Olabilir. Heh. Evet.
Evet, şu anda Lionel Messi İlkokulu'nun oradayız. Ama burası Üçocak İlkokulu.
Yani ilk ilk oldu, şuna bak.
Ortaokul yazmıyor mu? Ha, senin be.
Şurası Üçocak. Merkez burası. İki mahallemiz daha var. yüz kırk hane. Alacağım bir tane. Alacağım. Sayfa koymuşum.